Manisa Büyükşehir Belediyespor basketbol takımı 2020-2021 sezonu hazırlıklarını Muradiye Spor Salonu'nda yaptığı antrenmanla tamamladı. Yaklaşık 1,5 aydır hazırlıklarını sürdüren Yeşil Beyazlı ekip sezonun ilk resmi maçına Federasyon Kupası'nda çıkacak. Federasyon Kupası'nda C grubunda mücadele edecek ekip ilk maçında 4 Ekim Pazar günü saat 15.45'te Konyaspor'la karşılaşacak. Manisa Büyükşehir Belediyespor basketbol takımı yeni sezon hazırlıklarını, Federasyon Kupası'nı ve ligi değerlendiren baş antrenör Ceyhun Cabadak, çalışmaların 7. haftasında olduklarını dile getirdi. Pazar günü ilk resmi maçı Federasyon Kupası'nda yapacaklarını belirten Ceyhun Cabadak şu ifadeleri kullandı.
Sağlık konusuna özen göstermeye devam etmemiz lazım. Bugün son bir test olduk. Onun sonuçlarına göre Kartepe'ye götüreceğimiz kadroyu belirleyeceğiz. Orada da elimizden geldiğince lig öncesi ilk etapta 3 tane grup maçı oynayacağız. Devam edebilirsek çeyrek final, ondan sonrasında da maç sonuçlarına göre, gidişata göre kaç tane maç oynayacağımız belli olacak. Çok zorlu rakiplere karşı oynayacağız. Baktığınız zaman 16 takımın tabii geç kurulanlar var ama 10-11 tanesi birbirine çok yakın. Çok denk güçler. Her hafta ligde de her hafta kıran kırana geçecek diye öngörüyoruz. Öyle düşünüyoruz. O yüzden zorlu bir sezon bizi bekliyor. İnşallah sağlıklı olabiliriz uzun süreçte. Sağlıklı olan takımların da bir adım öne çıkacağını düşünüyoruz. Bu konuda da dikkat etmeye çalışıyoruz kendimize.